Aylar sonra, yedi ay sonra Minecraft çekiyorum. Ben de alışamamışım. Adam akıllı video bile çekmiyoruz zaten. Dün kanala ufak tefek attım, güzel goller attım. Şimdi neredesin diye soruyorsanız, ben video dışı eve giderken böyle bir yere rastladım gençler ve buraya hemen avladım. Zombi dungeon'ı bulduk, evet. Yolda giderken burada zombi dungeon'ı buldum. Neler varmış burada? İpler var. Güzel, iplerimi alayım. Redstone'lar var. Barutlar var. Barutlarımı alayım. Kova var. Ne var başka? Pancar tohumu var. Eğer eğer var, eğeri alabilirim. Eğer ve eğer varsa eğeri aldık, evet, güzel espriler ve abi büyülü altın elma ya. Lan şaka gibi, biliyor musunuz mu? Şaka gibi yani, inanamazsın ya. Dur şu kömürleri toparlayalım. Şu ipleri de alalım. Hatta ipleri salla ya. İpleri alsam yok, şunu çıkartayım ya. Redstone alayım hadi. Redstone dursun. Kova ihtiyacımız yok. Aslında patates de ihtiyaç yok ki ya. Bunları salla. Redstone'u salla. Şu silleri alalım gidelim. Nerede olduğumu şöyle bir gösterirsem size. Şu taraftan falan geldik işte. Eve gidebilir miyiz acaba ya? Aslında videoyu şu an kesip evde sizi karşılayabilirim. Unutmuşum abi beyler. Abi harbi unutmuşuz ya. Minecraft oynamayı oynamayı unutmuşuz her şeyi. Nerede olduğumuza bakalım. Yağmalanmış bir Akasya köyü gör- görmüştüm orada zaten. Onu son videomda vardı. Yok gibi ya. Çok ıssız. Yok ben olmayacak arkadaşlar. Ben videoyu durdurup ben eve geleyim en iyisi. Evde karşılayayım sizi. Zombi Dungeon'ı gördük. Büyülü altı elma bulduk daha. Ne olacak ya? Bu, bu seri için çok iyi oldu bu. Videoyu durduruyorum. Hemen evin orada karşılıyorum sizi arkadaşlar. Evet, eve dönerken şunu göstermek istiyorum size. Bu biyomu çok seviyorum ya. Bu, bu çok enteresan biyom ve nadir bir biyom. Böyle toprak, taş, doğa, yeşillik falan. Bunların birleştiği doğa. Enteresandır ya. Böyle şeyleri çok seviyorum. Şimdi çöl, çöl biyomuna geldik ve burada dev gibi bir yarık var. Aga çok riskli yalnız, ölürsek çok sıkıntı. Şöylesine göstereyim size. Ne maden vardır diye düşünürsek olabilir bu arada. Maden olabilir, vardır. Bunları gösterdim size ya. Dönerken bir şeylere bakıp böyle göstermek güzel oluyor. Enteresan şeyler var çünkü. Ne var lan orada? Burada ne var? Burada hiçbir şey yok burada. Ya puan var mı? Onlara bakıyorum arkadaşlar. Köy möy vardır belki.
İyi bir an bunlar tehlikeli arkadaşlar, düşmemek lazım. Düşme benim, düşme. Dönüşme. Bir şey soracağım da ben. Bunun üstüne bir çıkabilir miyim? Abi burası ne böyle ya? Çok ıssız. Neyse ben eve geleyim arkadaşlar ya. Böyle olmayacak. Dönelim, ben gel geliyorum. Evet. Başladığımız yerdeyiz. Arkaya bakıyorum da tarlalara bak ya. Dur dolaşacağız. Evet, üç kurdumuz burada. Kedimiz burada. Buraya kömürleri attık. Envanteri boşalttım. Sandıklara yerleştirdik. Alt kata inelim. Bunun üst katı yoktu değil mi lan? Yoktu. Burası şeymiş ya. Raylar bölümü. Burası bayağı doldu da. Bunu düzelteceğim. Bayağı zenginiz ha. Şaka maka. Burası taşlar. Burası başka taşlar. Burası topraklar. Burası madenler. Abi. Bizim hiçbir sorunumuz yok ki maden anlamında. Elmas lazım bana, bana bir tık. Yemek anlamında da sorun yok. Bunlar tahta. Kolay değil, yetmiş üç bölüm arkadaşlar. Burada yetmiş dört bu ıvır zıvır. Burada yapı türü bloklar. Burada işte iksir şeyi, standı. Nedir? İksir malzemeleri. Burada da silahlar falan işte. Depomuz böyle. Özlemişim bu seriyi ya. Nedir portalımız burada. Vay, ne haber? Karda adamımız, patates tarlamız, buğday tarlamız. Burası neresiydi? Ha, tarımdan kalan malzemeler. Burası madeni bölgemiz. Ray çekmişiz lan. Unutmuşum arkadaşlar. Eşeğimiz ne haber? İsim etiketi yok tabi sende. Peki sende bir şey var mı? Yok. Havuç tarlamız, patates tarlamız, buğday tarlamız, pancar tarlası yapmıştık galiba. Tarlalar yapmışız. Karpuz tarlası var. Hayvanlara bakalım. Çiftliğimizde tavuklarımız var. Koyun, inek, domuz. Güzel. Burası şey zaten. Burayı biliyorsunuzdur. Değirmen yapmışız. Ufak bir göl. Ormanımız, ağaçlarımız. Çiçekler falan. Güzel. Bir de çöl köyü burada hemen dibimizde. Bir oraya uğrayalım. Kulemize. Sormayayım, bu kuleye düşüp ölmüştüm ben. Demir golemler falan burada işte. Buraya ne yapmışız lan biz? Kimi tutmuşuz burada? Hangi büyü var bunda? Dikenleri üç. Ha, iyi, iyi büyü. Hava karardı mı harbiden ya? Hemen. Burada iki tane iskelemiz var ya. Burada, bu çok güzel. Bak şu iskeleme bayılıyorum. İskelemiz burada. Bir de şöylesine bir evimiz var. Gece olduysa bu uyuyalım mı ya şurada?
Hadi hocam uyuyabilir miyiz? Uyuyalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde tanıttım. Ya bu şehir büyüyecek ya arkadaşlar. Bu şehir bayağı büyüyecek bu arada. Eski evimizi falan hatırlıyorum ben sanki. Şu dağ, dağda karşı tarafta bir evimiz vardı sanki. Bunun olayı yok muhtemelen değil mi? Üst katı çıkıyordu da. Burada köylüleri tutuyorduk. Burada başka tarlalarımız var. Burada ağaçları kesmiş. Buzul bölgeler burada. Bu bölümde hiçbir şey yapmayacağız arkadaşlar. Bu bölümde zaten zombi dungeon, büyülü altın elma bulduk. Zombi dungeon'ı ve büyülü altın elma. Bu da gelip duruyor ya. Nether'a gitmeyeceğim. Kardan golemimiz burada. Bölüm hatta kısa da olabilir biliyor musunuz? Eşeğimiz var. At bulmuş muyduk lan biz? Baya eğer var ya onları atta kullanabiliriz. Tamam dön dolaş dön dolaş aynı. Burada ne varmış? Bu sandığa bakmadık. Ana lan biz mızrak bulmuşuz. Aa bak güzel. Oklarımız falan da var. İyi iyi. Bunları sevindim. Mızrağımız bile var bu seride. Ulan ne zengin adamız be. Büyülü altın elma bulduk şaka maka lan. Düz altın elma, bu büyülü elma. At zırhı var mı? Vay, elmas at zırhı bile var. Altın var. Her şey var. Eğerden bol bir şey yok. Yalnız hazine haritası bir, bir tane olması kötü ya. Biraz çıkıp dolaşmamız gerekiyor. Hangi büyülerimiz var? Ateş koruması üç fena değil. İpeksi dokunuş ve verimlilik dört. Vay. Dikenler çarp dört gider. Çok bu güzel değil. Kötü. Kötü. Solunum üç. Girdap üç güç. dört ipeksi dokunuş bir. Fena değil. Büyülerimiz fena değil. üç tane de normal haritalar bunlar. üç tane de şey var. Ender incisi. Şimdi üç tane ender incisi bize yetmezdi bize. Bayağı ender incisi gerekiyordu. Bize son şey gidecektik Stronghold'a. Şurayı ayarlayalım da ya burada doğarız. Ölürsek falan. Arkadaşlar şimdi hayırdır sen köylü gelip duruyorsunuz buraya. Bayağı köylü var burada zaten ya. Şöyle manzara eşliğinde çok güzel bir manzaraya sahip burası ya. Şimdi arkadaşlar serinin ben çok güzel gittiğini düşünüyorum. Videoyu şimdi bitireceğim. Bence seri fena değil. Ne diyorsunuz? Devam edelim mi? Yani yetmiş üç bölüm çekip sonra bir yedi ay falan ara vermişim seriye. yedi ay ara vermişim evet arkadaşlar. En son dokuz Ağustos'ta çekmişim. Bugün günlerden... Bugün ay kaçı lan? Bugün günlerden on iki Mart. Dur lan kamera kaydı. on iki Mart. Ulan dokuz Ağustos on iki Mart. Ulan kaç ay yedi ay geçmiş arkadaşlar ya. Ama ben bu seriyi devam edeceğim. Bu seriyi bitirmeyeceğiz. Kuleye de bir çıkalım isterseniz ya. Ne dersiniz? Kuleye çıkalım mı? Düşer falan deriz ya. Ben kuleye falan çıkmak istemiyorum.
Bitiriyorum o zaman bölümü arkadaşlar. Video daha fazla uzamasın. Ee, bundan sonra her gün bir video şeklinde olmayacak. Zaten yedi ay ara verdik. İstesek de yapamayız onu. Normalde iki yüz sekseninci bölüm falandı bu. Kim bilir neler yapardık iki yüz bölüm. iki yüz bölüm daha ekleyelim yaptıklarımıza. Neler neler yapardık. Neyse şimdiki benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Çok bir şey yapmadık zaten. Bir zombi dungeon bulduk. Bir de büyülü altın elma bulduk. Ee, geri dönüşümüzün şerefine büyülü altın elma bence bayağı iyi oldu. Neyse bugünlük böyle olsun. Bundan sonra artık kafama göre atarım muhtemelen ama sık sık video atmayı deneyeceğim. beş yüz bölümü bu seri görecek arkadaşlar. Neyse şimdilik on dakikayı geçtik. Şimdi bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.